Batukan GG Uydu kanalından tüm herkese selamlar. Ben Batukan'dan Batu. Bugün sizlerle köylerin nasıl geçtiğini ve bu bildiğiniz üzere her yıldaki gibi bir köylü toplantısı var. Şurada bir tane delicene sistem yapmışlar. O sistem nasıl çalışıyor bilmiyorum. Şimdi hep beraber bakacağız. Önce o sisteme bakmak istiyorum gerçekten. Ben çok merak ettim. Şimdi köylü kardeş nasıl çalışıyor? Şöyle bir mikrofon alalım. Şimdi buraya maden minecar'ı koyuyorsun. Sonra ona bir biniyorsun ve gidiyorsun. Anladım köylü kardeş. Teşekkür ederim. What? Woohoo! I believe. Lan ya. Şöyle izleyelim. Manyakça bir sistem yapmışlar ya. Bu sistem burada kaldı. Hemen geldik. Teknik arıza oluştu. Teknik arızayı da hemen düzelttik. Şimdi amcamızın dediğine göre bir tane köylü bindireceğiz. Gel lan buraya. Neyse arkasından bir tane daha alırız. Şuraya koyalım. Şuraya şöyle. Heavily we can fly. Bıçı bıçı. Süper sistem oldu la. Oha. Gördüğünüz gibi arkamda jetpack var ha. Ne güzel izlettik işte. Bunlar kendi başına takılıyorlar. Takılın siz. Anne. Neyse. Bu arada Yeni yerler falan geldi. Okul yaptılar işte. Okulda ama sadece iki kişilik yer var. Bir tane de öğretmen var. Öğretmen kardeşimiz, şimdi ne diyeceksiniz?
Size diyeceğim tek şey, ben bu okulda çocuklarımızı falan, büyüklerimizi, liselerimizi, üniversitelerimizi eğitiyorum. Ama sadece iki kişi alabiliriz. Bu yüzden sıkıntımız var.
Ne yapacaksınız peki? Onu soralım bir de. Bu arada ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Şimdi tıttırın gidin. Ne ne ne. Ne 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 ne. Senin için ben neler almıştım. Geber. İnşallah geberir. Hanya. Sistemi çözdüm arkadaşlar. Evet, sayın izleyiciler. Dediğim gibi çok fazla gelişti bu köy artık. Roller coaster gibi bir şey yapmışlar. Ha şurada şey, tekneler var. Ne teknesi? Bu ne ya? Open gum. Bu ne var? Biraz daha dolaşalım bence. Biraz daha dolaşalım bence. Daha iyi. Daha iyi. Mikrofon olmuyormuş. Şimdi ses geliyor. Değil mi kameraman? Kameraman. Kameraman. Geliyor, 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 geliyor. Tamam, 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 tamam. Peki kamerada duyuluyor mu? Kamerada duyuluyor mu? Kamerada duyuluyor mu? Duyuluyor, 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 duyuluyor. Tamam, tamam, tamam. Evet, dediğimiz gibi konuştuk. Teknik arıza tekrar oluştu. Oh.
Neyse artık bu köy kendisi gelişmeye devam etsin. Ben karışamayacağım artık. Haberci olarak artık beni de kovuyorlar. Şimdilik haberciliğimin sonuna geldik. Bu kadar yeter habercilik. Değil mi? Aynen lan, artık yeter. Kameraman kameraman sıkıldık. Artık sıkıldık sizden be. Bir gidin artık kameraman, muhabir neyseniz artık gidin. Değil mi halkım? Evet, evet. Değil mi halkım? Evet. İşte böyle olacaksınız. Ben buradan nasıl çıkacağım?
Hani? Hani?
İmdat! Kaç! Kaç! İmdat! Zombi! Yanan zombiler! Kaç! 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 Aa, kaç!
Bize ulaşamıyorlar. Ne güzel şeyin içine oturduk. Biz gideriz ormanına, ormanına, ormanına. Gece olsun da.
Baksanıza jetpack gibi olduk. Çabuk çabuk elimi tut, çabuk. Çabuk. Çabuk elimi tut. Çabuk çabuk. Çabuk elimi tut. Hayır. Hayır. Aa, aa, gitmeyeceğim. Zombilere gitmeyeceğim. Ha, çabuk çıkman. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gelin gelin. Gelin. Nereye gidiyorsun? Olamaz. Herkes kendini feda ediyor kardeşim. Ne yapacağız? Reisim ben. Bir şey de bulamıyorum. Ne yapacağız çocuğum?
Hiç bilmiyorum vallahi be.
Ne yapacağız? Zombi bastı buraya. Hayır, beni bırakamazsınız elimden. Aa! Aa! Hayır, ah kardeşim. Beni bırakamazsınız. Aa! Tek kaçış yolumuzu kırdın. Bu ne? Aa! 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 Kim açık bıraktı bu kapıyı? Ha! Elimi tut! Elimi tut! Elimi tut! Elimi hayır! Hayır! Hayır!
Tek siz varsınız. Hayır. Böyle bitmemesi lazımdı. Hayır. Ha, ha, çabuk, çabuk elma. Ha, ha, ha. Olamaz. Böyle bitmemesi lazımdı. Kardeşlerim, herkes kendini feda ediyor kardeşlerim. Zombiler yayılmaya devam ediyor. Kardeşim orada bebek zombi yok değil mi? Evet, yok, burada zombi yok. Aa, ne vurdun? Aa! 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 Kardeşim bunun böyle bitmemesi lazım. Herkes bize gelecek. Kardeşim çok kasıyor kardeşim, kamera çok kasıyor. Hayır. Kardeşim elimi tut. Aa! Hayır. Çok kasıyor. Hayır. Hayır. Hayır, bunun böyle bitmemesi lazım. Tek çarem zombileri patlatmak. Aa! Ölün. Siz öldünüz. Gelmeyin bana. Hıa! Hıa! Geberin aşağılık herifler. Hıa! Böylece bir serimizin daha doğrusu bir filmin, daha doğrusu Minecraft filminin biz bir tane daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ben şuraya patlatmadan gitmeyeceğim. Hanya hanya hanya. O iş. Kapa. Oh. Neyse. Geberin. Aşağılıklar. Evi yapmışsınız zaten. Size bomba atacağım. Sen nasıl yaşamayı cüret edersin? Senin yaşamaya hakkın yok. İşte bu kadar. Serimiz bitmiş bulunmaktadır.